Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhaba, ben Merve Duran. FAİRYTALE of Us takımının kaptanıyım. Sizlere Engelsiz Yaşam Yarışması'ndan katılım gösterdiğimiz projemizin yapılış amacını belirtmek istiyorum. beş bin üç yüz seksen yedi sayılı Engelliler Kanunu'na göre çeşitli nedenlerden ötürü bedensel, zihinsel yeteneklerini kaybeden kişiler olarak tanımlanan engelliler kavramı, bireyin gündelik ihtiyacını karşılayamaması, sosyal yaşama ayak uydurmada güçlük çekmesi gibi sorunları beraberinde getirmiştir. Bu gibi zorluklar kişinin kendisini toplumsal hayattan koparmasına ve sosyal izolasyonuna yol açmaktadır. Bu sorunları en aza indirgeyerek önüne geçilmesi amacı ile KİMOBRİL adlı projemizi tasarladık.
Projemizin çalışma prensibi, düzeneğimizde bulunmakta olan bilekliğe entegre ettiğimiz sistem ile kapı ziliyle bağlantılı olarak duyma engelli bireye algılayabileceği bir titreşim sinyali göndermektir. Aynı zamanda görme engelliler için bileklikte bulunan Braille alfabesi vasıtasıyla bireyler kapıdaki kişiyle kolaylıkla iletişime geçebileceklerdir. Ayrıca bireyin kendisinin belirlemiş olduğu bir şifre ile gelen kişinin aile bireyi olup olmadığı tespit edilebilecektir. Bu durum sonucunda ortaya çıkabilecek tehlikeleri önlemek adına yapay zeka tabanlı bir görüntü işleme sistemi kurulacak olup kamera yardımı ile eve gelip giden kişilerin uzaktan takibi sağlanacaktır. Ülkemizde ve dünyada görme ve duyma engelli bireyler için birçok proje bulunmaktadır. Fakat bizim projemizi diğer projelerden ayıran yönü, kullanılan projemizin her bir ürününün yerli ve milli olmasıdır. Ayrıca sistem üzerinde yapay zeka tabanlı görüntü işleme sistemi bulunmaktadır.
Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı.